Plastiğin son derece zararlı bir materyal olduğu bir sır değil. Sadece insanlara değil, tüm dünyaya bir tehdit. Bazı insanlar bu maddenin kullanımının risklerini çocuk ve hayvanların aksine fark ediyorlar. En iyi ihtimalle hayvanlar kutulara patilerini sıkıştırıyorlar. Eğer yeteri kadar şanslılarsa patilerini kurtarıyorlar ya da kurtulmanın başka bir yolunu buluyorlar. Ama şanssızlarsa ölüyorlar. Bu fotoğraflar 26 yaşındaki genç adam Teni Pampali tarafından çekildi ve son zamanlarda tüm dünyaya yayıldı. Profesyonel bir fotoğrafçı değildi fakat doğru zamanda doğru yerdeydi. Tenei ve arkadaşları Hakpur, Hindistan'daki bir göl yöresindeydi. Tenei arkadaşlarıyla doğada eğlenmekten zevk alıyordu. Kuşların ve ağaçların fotoğraflarını çekiyordu. Kamerasını ormanın bir bölgesine yönelttiği zamansa ilk başta gözlerine inanamadı. Çok ilginç bir şey görmüştü. Tenei bu bölgedeki yırtıcıların ve vahşi hayvanların bu bölgede yaşadığını biliyordu. Bu yüzden bir tanesiyle denk gelme ihtimaline karşı hazırlanmıştı. Ama orada gördüğü şey karşısında dona kalmıştı. Orada iskeletimsi canlı bir kurt vardı. Kurt o kadar zayıf bir haldeydi ki derisinin altından tüm kemikleri sayılıyordu. Tüyleri parçalanmış gibi duruyordu. Kurt acınası haldeydi. Kurt merhamet için yalvarıyor gibi gözüküyordu. Zamanla hayvanın kafasında plastik bir şişe vardı. Kurt muhtemelen insanlardan arta kalan yemeği yemek istemişti ve kafasını içine sokmuştu. Ama kafasını geri çıkartamamıştı. Gördüğü şeyler kendi başlarına bir yırtıcıyla uğraşmanın ne kadar tehlikeli olduğunu bilmelerine rağmen harekete geçirmişti. Gençler orada risk almak istemedi ve doğrudan hayvan kurtarma ekibini aradı. Tenei fazla zamanı kalmadığını biliyordu. Çünkü sürü her an ormandan ayrılabilirdi. Ama ardından gelen şey gerçek bir sürprizdi. Sürüdeki 8 kurt ayrılmak istemiyordu. Kurt yakında durup insanları izliyordu. 10 dakika boyunca kurtlar insanlara, insanlar da kurtlara bakmıştı. Tenei, bu inanılmaz bir histi. Biz onları incelerken onlar da bizi inceliyordu, diye aktarıyor. Kurtlar daha sonra insanların zarar vermeyeceğini anlayınca kenara çekilmişti ve yardıma muhtaç olan yetişkin kurt öne çıktı. Yaralı kurt kararsızdı ama yavaşça insanlara yürümeye başlamış ve geri kalan kurtlar da yoldaşlarını kenardan izliyordu. Kurtarma ekibi geldiği zaman kurt rahatlamıştı çünkü o insanların kurtulması açısından son umudu olduklarını biliyordu. Kurtarma ekibi alana vardıklarında kurdun ayaklarını bağlamışlardı ve biraz zaman sonra kafasındaki şişeyi çıkarmayı başarmışlardı. Ama bu hepsi değildi. Stres ve oksijen yetersizliğinden kurdun vücut sıcaklığı yükselmişti ve kurda su veriyorlardı. Sonunda azıcık da olsa kendine gelebilmişti.
Ardından uzandı ve insanlara minnettarlık ve teşekkür dolu bakışlarla bakmaya başladı. 1,5 saat sonra kurtarılan kurt gücünün bir kısmını toparlamayı başarmıştı. Zıpladı ve koşup sürüsüyle birlikte görünürden kaybolmuştu. Kimse hatıra olarak fotoğrafını çekmeyi başaramamıştı. Gerçi bir ara sonra ağaçların arkasından tekrar gözüküp kurtarıcılarına teşekkür etmişti. Arkadaşlar mutluydu ve fotoğraf çekimleri bir hayvanı ölümden kurtarmıştı. Eğer onlar olmasaydı bir plastik kurbanı daha olacaktı. Hayvanları ve doğayı koruyun. Yeşil Barış kendini tekrar ediyor. Doğayı ve vahşi hayvanları koruyun diye de Teneyi ekliyor.